Sana bir Galatasaray'ın orta sahasını yapayım mı?
Yap.
Kafamdaki ideal orta saha üçlüsünü.
Yap. Yap.
İlk on biri Galatasaray bölümünde yaparız da sadece üçlüsünü yapıyorum.
Tamam.
Torreira'yı kesiyorum. İki, Liverpool çok güçlü. iki altı numara öyle oynuyorum. Birisi Sané, birisi Yunus Akgül. Önlerinde de üçüncü orta saha İlkay. Nasıl? İster misin bir Galatasaraylı olarak?
İstemem gibi.
Niye?
Zayıf.
Sané ya gelir stoperlerin arasından alır Asensio gibi. Yani Asensio'nun yaptığını Sané yapamaz mı? Alıp veremez mi?
Yapar.
Yapar değil mi? E, e Yunus Akgül de Semedo kadar altı numara oynamaz mı oralarda?
Oynar.
Top kaptırmasa. E tamam. İlkay da orta sahada bunlara yardımcı olur. O da <laughs> değil mi? Güçlü Liverpool takımı bu. Olur mu böyle bir şey orta saha?
Olmaz.
E oldu bizde.
Oldu. Niye oldu?
Oldu bizde. İki altı numara oynuyor. Biri Asensio, birisi Semedo. Önlerinde de yardımcı bunlara otuz iki buçuk kilo Szymański. Ulan bu üçlü evine hırsız girse yakalayamaz. Hırsız, yakalayamaz. <laughs> Hırsız yakalayamaz bunlar. Hırsız, hırsız. Hırsızı yakalayamaz.